Hepiniz zkan Relax kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkamda Jenga var ve Jenga'yı kuzenim Şevval'le oynayacağım. Onu da hemen buraya davet ediyorum. Davet etmiyorum, daha doğrusu gelsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Şevval. Evet, bugün Özkan'ın kanalındayız. Evet, Jenga oynayacağız. Düşen tekrar dizer.
İki el oynuyoruz o zaman.
İki el mi? Tamam. Allah'ım inşallah düşürmem de. Falan. Zaten Özkan dizdi.
Taş kağıt makasla başlayalım.
Ya Özkan ya, niye bu kadar uğraşıyorsun ki?
Her şeyi çözer. Taş, kağıt, makas. Başla.
Ha.
Bir de bitiyor.
Tamam. Ben şimdi hareket eden yok. Ha. Geliyor. Ha, üstüne koyuyorum ya. Kafam da karıştı. Ödüm koptu ya. Ben niye bu kadar zor buluyorum? Ve ortalardan alıyorum.
Teşekkürler bana çıkardığın için. Oha! Direkt sallanıyor. <laughs>
Alttan niye çıkartıyorsun Allah aşkına ya?
Düşürsen dizersin.
Allah'ım, Özkan'ın bu yanlışı üzerine lütfen o düşürsün. Benim dualarım kabul olacaktır. Allah'ım bir de <laughs>
Çalarım.
Bu sallanmaya başladı biliyor musun?
Şu an var ya, üflesem gidecek.
Bu sallanmaya başladı, ben korkmaya başladım. Düşecek. Şuradan mı alsam?
Masayı sallama.
Ben mi sallıyorum ya? Bu Allah'ım sallanıyor. Ya niye düşmüyorsun? Ben en iyisi üstlerden alayım ya. Niye bu kadar?
Üstler daha zor olur. Teşekkürler.
Ya.
Sana patladı.
Allah'ım düşme.
Çok hızlı gidiyoruz.
Sallanıyor.
Ve yamuk duruyor. O yan. Heh.
Çıkmıyor ki bu. Bu zor. Bu. Ben bunu çıkartırım. Hadi. <laughs> Özkan çok sağ ol bana çıkart. Özkan ikinci kez dizmeye hazır mısın?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Evet, önce dizelim.
O zaman sen videoyu duraklat. Baş, duraklatı ya.
Sen duraklat. Evet, şimdi Özkan dizdi. <laughs> Hiç yardım etmedim. Şimdi ikinci ele oynuyoruz ve başlıyorum.
Yine aynısını çekeyim mi?
Niye her zaman buradan alıyorum ki?
Bana kolaylık sağladın.
Bana da. Niye bu kadar hızlı <laughs> oynuyoruz ya?
<laughs> Ben şu Jenga'yı al götür.
<laughs> Baştan deviriyordum. Heh.
Kafama at kafama.
<laughs> Öyle bir koydum ki.
Ben de şunu çekeyim. Dengede durmaz. Ya da boş ver dursun.
Ben.
<laughs>
Hadi Özkan. Biraz hızlı.
Bırak lan taşımı. Ha. Kafama atman lazım.
<laughs> Burası bir dengesizlik oldu. Allah'ım kim devirecekti acaba?
Sen nereden çıkardın lan bunu?
Alttan.
Bunu çıkarırsam düşerim. Bunu da. Bakayım. Hı. Ay.
Kırdım resmen, kırdım. Evet. Arkadaşlar bu ev son değil mi? İki evde.
Evet.
Allah'ım kimde devrilecek acaba?
Bir şey söyleyeceğim.
Allah'tan dizme sorunum olmayacak deviririz.
Hiç çekilecek yer yok.
Evet galiba düşecekti. Düşecek.
<laughs> Seç.
Kolumu kırsaydım mesela.
Marangoz ahşap bir şey olmaz. Ben niye alıyorum lan, al sen.
Parmağım girmiyor.
Al sen.
Niye koyamayayım? Özkan buna bir dengesizlik var ama çözemedim. Hadi al.
Hangisini alacağım? Al diyorsun da.
Benim ay kızım sultan.
Bu sefer gitti net.
Zaten giderse dizmeyeceğim. <laughs> Ondan sonra çok mutluyum.
Onu alırsan gitti. Bu tek. Sana dedim ben, sana dedim ben. Onu alırsan gitti dedim.
Özkan'cığım yani şurada oyun oynadık, böyle çıldırmana ne gerek vardı? Evet mesela şu an kapanış yapmanı düşünüyorum.
Çünkü 1-1 oldu.
Berabere biter çok güzel. Ben de boş bardağı içerim.
Aynen iç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz kısa da olsa yine biz eğlendik. İnşallah siz de izlerken eğlenirsiniz.
Eminim eğlenirler.
Eminim. Bence de.
<laughs> Mesela
<laughs> Şevval'in kanalının linkini aşağıya koyacağım. İsmini biliyorsan.
ha, geçen de öyle dedin, koymadın.
Unutmuştum. Allah Allah.
Arkadaşlar söz veriyor unutuyor biz.
Söz vermedim ki.
Dedin ya koyacağım linkini. Hatta videoda dedin ama koymadın.
Linkini.
Evet.
Linkini.
Evet.
Kanal olmasın o.
İşte koyacağım dedin, koymadın ama.
<laughs> Tamam koyacağım bu sefer, söz.
Videonun içinde de dedin. Göreceğiz.
Bak bu sefer de diyorum, hatta yanında koyacağım. Kanalıma abone olun, like atın, yorum atın.
Ben de 3 tane video yaptık. 10, 12 videom oldu toplam. Ne? E bilmiyorum ben.
O zaman ben gideyim kamerayı kapatayım.
Kapat. Ben de görüşürüz diyorum. Çünkü çok üzgünüm. Berabere bitti. <laughs> Hiç eğlenmedim.
Her zaman kazanmayı sevir.
Sever değil, sever.
Sevir. <laughs>
Sever. Ne yapıyorsun? Poz mu veriyorsun kamera?
Evet. Nasıl?
Ne zaman durdurmayı düşünüyorsun Özkan? Acaba o çalışıyor mu?
Dur.
Çok gerek. Ha sen televizyondan kendini görüyorsun.
Evet. <laughs> Bak tam oradayım.
Görüşürüz.
Kapat, çek lan elini. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay.